Karşı cinste en çok merak ettiğiniz şey nedir?
He. Ya <laughs> bu soruya pek bir cevap verebileceğimi düşünmüyorum aslında. Hmm, var da hani biraz tuhaf yani o soruya ben cevap veremem. Arkadaşım verse daha iyi olur.
Dürüst olması. Hani bu. Başka bir şey değil.
Hiçbir şeyini merak etmiyorum. Hiçbir şey merak etmiyorum.
Hiç yok mu kadınlara dair merak ettiğiniz bir şey?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey.
Düşünce şekli.
Neden peki?
Aynı düşünmüyoruz çünkü. Yani nasıl düşündüğünü öğrenmek isterdim genel olarak.
Duyguları. Kadınlar dünyasına ait insanın merak ettiği çok şeyler var. Kadın gizemli bir şey zaten de ama kadının duyguları sana karşı bakışı çok önemli. Merak ederim. Kadın güzelse tabii her şey çok daha güzel olur.
Burnu.
Neden? Nasıl yani?
Çok önem veriyorlar o yüzden. Başka bir nedeni yok.
Yani kadınlara dair başka merak ettiğiniz bir şey yok mu?
Ee, oturup kalkmasını bilmesi çok önemli benim için. Başka bir şey pek güzellik yani göreceli bir kavram, o yüzden pek önemli değil.
Merak ettiğim bir şey yok valla. <laughs> Yani insan olsun yeter.
Yani benim kadar kültürlü olmasına gerek yok. İlkokul mezunu bile olur yani benim gözümde. Yani yaş aralığı da önemli değil. on sekizden başlar elli beş, altmış yani kalitesine bağlı seksene kadar gider yani. Lan kadın olsun yeter, nefes alsın yeter ya, ne olur ya.
Karşı cinste en çok merak ettiğiniz şey nedir?
Bilmem. Yani bana karşı düşüncelerini merak ederim. Duyguları falan, hisleri. Onu merak ederim.
Erkeklere dair onların dünyasında merak ettiğiniz bir şey yok mu?
Yani neden bu kadar egoistler? Onu çok merak ediyorum. Yani sürekli mesela hani kızlar üzdüğü zaman ağlarlar, erkekler hayır ben ağlamam falan. Hani neden böyle? Onu merak ediyorum yani.
Merak ettiğim şey terbiyesi, görünüşü, öyle yani saygılı olmasını, büyüklerini küçüklerini bilmesini istiyorum.
Yani kadınların dünyasına dair merak ettiğiniz başka bir şey yok mu?
Vallahi yok, başka bir şey bilmiyorum.
Vallahi çok şey var ama hiçbir fikrim yok yani. Kadınlar çünkü bilinmez varlıklar.
Kadınların da dünyasına dair merak ettiğiniz bir şeyler vardır illaki ya.
Vallahi merak etmemek en iyisi ya. Yani onları kendi haline bırakmak lazım.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Hiçbir şey.
Neden?
Merakım yok.
Kadınların dünyasına dair illaki bir şeyleri merak ediyorsunuzdur.
Nelerden zevk alıyor cidden merak ediyorum. Çünkü biz halı sahaya gitmekten çok zevk alıyoruz. Onların halı saha gibi bir şey de yok. Ben ya ben alıyorum. Onlar nerede böyle stres atıyor, beraber şey yapıyorlar, onu merak ediyorum.
Ee, nasıl düşündüğünü merak ediyorum galiba, evet. Yani düşünme sistematiğinin nasıl olduğunu merak ediyorum.
Benim en çok merak ettiğim şey aralarında hani ne konuştukları, ne ne hangi şeyler hakkında konuştukları, çünkü Pardon, özür dilerim. Şu arkadaş biraz trollüyor da. Bizim erkekler arasında konuştuğumuz şeyler çok ortada. Hani kadınlar da biliyor, kadınlar da katılabiliyor. Hani bazı kadınlar da katılabiliyor. Fakat kadınlar öyle bir kendi aralarında bir komün oluşturuyorlar ki biz aralarını almıyorlar. Biz bilemiyoruz hiçbir şeyi. O yüzden yani ne, ne aranızda ne konuştuğunuzu merak ederdim.
Ne giyeceksin?
Ya siyah tulumu mu giysem yoksa böyle elbise mi giysem? Ona karar veremedim.
Ya yalnız ayakkabımı görmeniz lazım. Böyle beyaz, topukları incecik.
Çantan ne renk?
He, çanta. Ee, böyle küçük böyle ekru renginde.
Hmm.
Hani hani şeyin vardı ya filmdeki Kimdi o ya?
Aa, Keri Keri. Çantası gibi.
<laughs> Evet o, evet.
Vallahi şiştim. Vallahi şiştim ha. Altı üstü bir giysi ya, sabahtan beri vır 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 vır.
Ben bir aydır bu muhabbeti dinliyorum abi. Sabredin azıcık.
Ne diyebiliriz ki? Kalbinin temizliği.
Kadınların dünyasına dair merak ettiğiniz bir şey.
Aa, dedikodu çok. Dedikodu edilmemesi gerekir. Hani bir kadında olan benim aradığım şey iç güzelliği. Yani iç temiz olsun, kalbi temiz olsun, fesat olmasın.
He, ruh güzelliğin iyidir, orayı bilemem. Gel gelelim, ruhlar aleminde de yaşamıyoruz. O yüzden dış güzelliğine de biraz önem veririm yani ben kadında.
Fesat olursa o kadınla hiçbir zaman yaşayamazsın. Evliyim, iki çocuk sahibiyiz. on senelik evliyim. Eşimde öyle bir şey görmedim ben şu ana kadar ama çevremize baktığım zaman çok çıkarcı insanlar var. Tabii e, günümüzdeki erkekler de ne bileyim anlatamıyorum biliyorsunuz zaten. Gerek yok.
Anlatmaya gerek yok.
Güzel soru. Kadınlara ne güzelse.
Herkes en önüne koyacaklar. Burada en azından üç ve hiç kimsenin borsu üzerinden şey yapması şey değil.
Neden bu kadar meraklılar mesela? Çok meraklılar yani her şey. Benim de bir tane kız arkadaşım var. Gidip gelip soru soruyor. Bu kim, bu kim? Yani ondan. Başka bir şey değil.
Kadın, kadınlara ilgili bir merak ettiğim şey. Bilmiyorum ki. Ne gibi bir şey mesela?
Mesela kadınların dünyasına dair merak ettiğiniz onlarla ilgili herhangi bir şey.
Kadınlara ilgili çok yani mesela özgür, özgür yürüdükleri için ya da ne bileyim onlar, ona benzeyen şeyler. Başka bir diyeceğim bir şey yok.
Erkeklere nasıl bu kadar acımasız olabiliyorlar kadınlara karşı onu merak ediyorum.
Onu anlamak. Onu anlamaya çalışmak. Tabii cinsi latif diyoruz ya, karşı cins. Dolayısıyla onlar hassas ve ince yaratıklardır. Sevgi ve saygı göstermek ve onları anlamaya çalışmak.
Merak ettiğiniz bir şey yok mu kadınlara dair?
Ee, tabii var. Ama nedir? Duygusallıkları, bizim verdiğimiz tepkiye nasıl tepki verdikleri, bizden farklılıkları.
Genelde herhalde ne düşündüklerini merak ediyoruz yani. Normalde e, şey böyle bir yaygın bir kanı var ya, e, düşündüklerini söylemiyorlar, onunla ilgili herhalde budur.
Bilmiyorum, cevapsız kaldı yani hani beğendiğim şeyi falan sorsanız cevap verebileceğim de karşı cinsten çok merak ettiğim şey düşünce yapısı olur genelde. Hani e, olaylara yaklaşım şekli olur, nasıl düşünebildiği olur. Kendini düşünen bir insan olup olmadığına çok dikkat ederim. Kendine bakmalı bir de. Bunlar.
Kadınların dünyasına dair başka merak ettiğiniz bir şey?
Yani açıkçası erkeklerle kadınların düşünce yapısı biraz farklı bana göre. Ee, hani önemli düşünce yapısı tamamen yani diyebileceğim tek şey bu.
Karşı cinste ya genel anlamda iç güzellik önemli benim için. Hani huyu suyu diyelim daha doğrusu.
Kadınların dünyasına dair merak ettiğiniz bir şey yok mu?
Genelde düşünceleri çok gizemli oluyorlar. Evet. Düşüncelerini çok merak ediyorum. Onun dışında pek merak ettiğim bir şey yok ya. Zaten zamanla birbirimizi tanıyoruz.
Saygısız olduğunu düşünüyorum. Hele özellikle bayanlara karşı. Nezaket yok. Benim eşim yabancı. Ee, tanıştıktan sonra da ve kıyasladığımda Türk erkekleri hayır.
Peki Türk erkeklerinde en çok neyi merak ediyorsunuz? Böyle soralım.
Bir şeyi merak ettiğim yok işte etmediğim için. Çünkü çevrem çok çok genişti bundan önce. Çok arkadaşlarım oldu, çok çevrem oldu. Ama e, şimdi daha çok da yabancı ağırlıklı eşimden dolayı. Şu anda da kıyasladığımda aralarında dağlar kadar fark var. Ve Türk erkekleri genelinde yollarda, sokaklarda çok küfürlü konuşuyorlar. Annelerine karşı hakaret. Bunları eşim de misa- kulak misafiri olarak o bile diyor. Türkler, Türk erkekleri yani alıştırdık onu edepsiz. Türk erkekleri çok edepsiz diyorlar. Ve kadına karşı hiç saygı yok. Hep el kaldırma. Çünkü bunu ben de yaşadım. Flörtümde yaşamıştım bir zamanlar. Ve e, dolayısıyla da şöyle söyleyeyim. Şu andan itibaren iyi ki de eşimle evlenmişim diyorum.
Ay götüm.
En çok merak ettiğim e, bir kadın neden başka bir kadını e, e, ilgilenir? Yani normalde bir erkek bir kadınla ilgilenir baktığın zaman bizim toplumumuzda, ama ben görüyorum ki şahit oluyorum. Sokakta herhangi bir yerde bir kadın başka bir kadını böyle üstten aşağı süzüyor ve e, kadınlarda sanki daha çok kıskançlık var, birbirlerini kıskanma gibi. Bunu çok merak ediyorum. Neden birbirlerini kıskanıyorlar?